Sevgili hocalarım, Yakın Çağ Avrupa Tarihi ilgili soru çözümüne başlıyoruz. Bir önceki videolarda Orta Çağ Avrupa Tarihi ilgili, bir de Yeni Çağ Avrupa Tarihi ilgili soru çözümü yapmıştık. Şimdi Yakın Çağ Avrupa Tarihi ilgili iki videoda soru çözümü yapacağız. Şimdi bizim ilk yaptığımız kısımlar hani hem sosyal bilgiler hem tarih ve A B T için geçerliydi. Aynı şekilde bu videomuzda hem tarihçiler hem de sosyal bilgiler öğretmenler için geçerlidir sevgili dostlar. Şimdi ilk sorumuza geçiyoruz o zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde. İtalya'da ulusal birliğin kurulması için çalışmaları gerçekleştiren bin sekiz yüz yedide kurulmuş gizli örgüt aşağıdakilerden hangisidir sevgili arkadaşlar? İtalya'da siyasi birliğin kurulması için gizli örgüt, kurulan gizli örgüte biz Carbonari örgütü diyoruz. Mason bir örgüt şeklinde örgütlenen bir örgüttür. Carbonari örgütü İtalyan siyasi birliğinin kurulmasına etkilidir. Burada düşürücü olan şey kara gömlekler. Kara gömlekler İkinci Dünya Savaşı öncesinde İtalya'da faşist idarenin kurulmasına etkili olan örgüttür. Tamam. Bu farklıdır arkadaşlar. Ona dikkat edeceğiz sevgili dostlar. Illuminati zaten az çok biliyorsunuz sürekli arkadaşlar. Burada Fransiskenler mesela kimlerdir? Ona biraz bir parantez açalım. Fransiskenler bunlar ya da Fras, Fransiskonlar olarak da bilinir bunlar sevgili arkadaşlar. Bir İtalyan rahip ve bunlar e, İsa'nın isteğine göre yoksulluk hayatı yaşamayı düşünüyor. Biz yoksulluk hayatı yaşayacağız. Yoksulluk hayatı yaşamayı ant içmişiz diyecekler bunlara. Fransiskenlere de Fransiskonlar diyoruz sevgili dostlar. Cizvitler Katolik tarikatını yaymaya çalışmışlar arkadaşlar. Bunlara da dikkat edin. Cevabımız E seçeneği olacak. bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri sonrasında liberalizm bütün Avrupa'yı etkilemiş, Alman-İtalya siyasi birliklerini sağlamışlardır. Yani İtalya ve Almanya'nın siyasi birliğini sağlaması bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri sonrasında geldiğini bileceğiz. Zaten Almanya derse aklımıza Prusya gelsin, İtalya derse aklımıza Piemonte gelsin. Bu şehir devletleri aklımıza gelsin. Şimdi bu bilgiye göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş soruda. Ee, birinci öncüle bakalım. bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilallerde milliyetçilik hareketleri etkili olmuştur. Evet, doğru. Krallar toplumlara siyasi haklar tanımak zorunda kalmıştır. Bu da doğru. üç. Feodal unsurlar giderek güçlenir. Hayır, yani bin sekiz yüz kırk sekiz yılında feodal unsurlar güçlenmez. Hocam feodal unsurlar güçlenmesi neyden sonradır? Kavimler göçünden sonradır. Yani Orta Çağ Avrupa'sının özelliğidir. E bu yakın Çağ Avrupa'sıdır. O yüzden, o yüzden cevabımız B seçeneği olacak. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin sanayi devrimi sonucunda gerçekleştiği söylenemez arkadaşlar.
Evet, nereden gidelim? E şıkkıyla gidelim. Demir yolu çağı başladı. Evet, sanayi devrimiyle birlikte özellikle ham maddeye ulaşmak için ve ürettikleri ürünleri pazarlamak için demiryolu önemli bir unsurdur. Taş kömürü enerji kaynağı haline gelmiştir. E, bu da özellikle sanayi işletmesinde. Demire duyulan ihtiyaç madencilik, ma- ma- meteoroloji gibi yeni sanayi dalları doğru. Doğru. Kumaş imalatı için ihtiyaç duyulan ham pamuk ihtiyacında büyük artış olacak. Doğru. Barut bulunarak ateşli silahlarda kullanıldı. Bu çok önce de meydana geldi. Yani barutun ateşli silahlarda kullanması, kullanılması Orta Çağ Avrupa'sına denk gelir sevgili dostlar. Cevap A seçeneği olacak. Dördüncü soruya bakalım. bin sekiz yüz yetmiş bin dokuz yüz yirmi dört yılları arasında yaşayan Bolşevik ihtilalinin lideri olan ve ölümüne denk iktidarda kalan Rus devlet adamı aşağıdakilerden hangisi? Bak, Bolşevik ihtilalinin lideri dediği için sevgili dostlar, bakın burada kime bakacağız? Bir de bin dokuz yüz yirmi dörtte kadar iktidarda kalacak. bin dokuz yüz yirmi dörtte e, ölünce yerine kim gelecek? Stalin gelecek. Burada bahsedilen kişi Vladimir İliç Lenin'dir. Yani Lenin'den bahsediyor. Bu arada Lenin slogan neydi? Lenin ne, ne diyordu? Barış, ekmek, toprak. Barış, ekmek ve toprak diyordu bu Vladimir. Sonra bin dokuz yüz yirmi dörtten ta bin dokuz yüz elli üç yılına kadar Stalin başta kaçacak, kalacak. Ee, Stalin slogan neydi? Çok, çok çalış, çok çalış, az ye. Çok çalış, az ye. Değil mi? Size tanıdık geliyor mu bu slogan arkadaşlar? Çok çalış, az ye. Bu arada Stalin lakabı nedir? Koba. Koba diyeceğiz. Tamam, Koba, soba. Hani Stalin sesini koy buraya, soba oluyor. Koba, Stalin lakabı. Lenin Troçki, e, Leon Troçki, o da Lenin'in e, Lenin'le birlikte Bolşevik ihtilalini gerçekleştiren kişidir ama başa geçmemiş. Çünkü başa Lenin geçecek arkadaşlar. Nikita Khrushchev o Soğuk Savaş dönemi Sovyetlerin lideri. George Malenkov, bu da Stalin'in aslında e, Stalin'le birlikte yol alan onun yol arkadaşı. Yani Stalin yol arkadaşı George Malenkov. Ama boş verin, onu sormazlar arkadaşlar. Beşinci soruya bakalım. Paris hapşırdığında Avrupa nezle oluyor sözüyle Fransız ihtilalinin bulaşıcı hastalık göndermesi bulunan ve bin sekiz yüz on beşten itibaren kendi adıyla anılan bir sistem oluşturarak ihtilal öncesi düzene dönme çabalarında öncü rol oynayan Avusturya şansölyesi hangisidir? Bakın, yani Metternich sistemin sahibini bize soruyor arkadaşlar. Tabii ki de burada Metternich'ten bahsediyor. Metternich sistemiyle anılacak. bin sekiz yüz on beşten bin sekiz yüz otuz yılına kadar geçen döneme Metternich dönemi ya da restorasyon dönemi denecek sevgili dostlar. Cevabımız A seçeneği olacak. Bismarck Almanların lideridir biliyorsunuz. Almanya siyasi birliği sağlamasına etkili olan isimdir. Otto Bismarck sevgili dostlar. Ee, onun dışında burada kim bileceğiz? Mesela Talleyrand. Talleyrand o da önemli bir isim. Talleyrand Fransız ihtilalinin ortaya çıkmasına etkili olan bir isimdi. Talleyrand ünlü e, Fransız arkadaşlar. Gladstone o da İngiliz bürokrattır. Yani bunlar pek sormazlar. Burada Metternich'i bilmek lazım.
Napolyon bin yedi yüz doksan yedi yılında Venedik'i ortadan kaldırmasıyla buradaki Yunanların Fransa'daki ihtilalci fikirlerden etkilenmeleri, etkilenmeleri ve doğrudan ihtilal konusunda eğitilip desteklenmelerinin imkan tanıyan, böylelikle de Osmanlı ülkesinin isyancı ayrılıkçı hareketlerin başlamasına önemli rol oynayan anlaşma aşağıdakilerden hangisidir sevgili dostlar? Tabi bahsedilen anlaşma Campo Formio Anlaşması'dır. O da biliyorsunuz arkadaşlar bin yedi yüz doksan yedi yılında imzalanacak. Bu bin yedi yüz doksan yedi yılında imzalanacak. Avusturya, bakın Avusturya ve Fransa Venedik topraklarını kendi aralarında paylaşacaklar. Paylaştıkları için Osmanlı ile Fransa komşu olacak. Bir sene sonra bakın bin yedi yüz doksan yediden bin yedi yüz doksan sekize geçiyoruz. bin yedi yüz doksan sekizde bu sefer biliyorsunuz Napolyon nereye işgal edecek? Mısır'ı işgal edecek. E Mısır'ı işgal ettikten sonra nereye gidecek? Gidip Akka'yı kuşatacak ama Akka kuşatmasına başarısı olacaktır. Nizam Cilt ordusunun komutanı olan Cezar Ahmet Paşa ne yapacaktı? Onu mağlup edecekti arkadaşlar. Şimdi burada özellikle mesela şu Lunéville Anlaşması var. Bu da arkadaşlar Fransa, e, Fransa'nın e, aslında Fransa'daki Lunéville şehrinden ismini almaktadır arkadaşlar. Buradaki Fransa'daki Cumhuriyet ile Habsburg Monarşisi arasında yapılan bir anlaşmadır. Yani çok öyle önemli bir anlaşma değil. Ragusa Anlaşması biliyorsunuz Trafalgar Savaşı öncesinde İtalya ve Rusya arasında yapılan bir anlaşmaydı. Bu anlaşmayla Rusya İtalya'yı Akdeniz'de serbest bırakmıştı hatırlarsanız arkadaşlar. Bir de burada mesela ne bileceğiz? Son Lorenzo Anlaşması. Son Lorenzo Anlaşması o A B D ile Fransa arasında yapılan bir ticaret anlaşmasıdır arkadaşlar. Onu da bilmekte fayda var. Amiens Anlaşması bu da e, Napolyon Savaşları sonrasında imzalanan bir anlaşmadır. Onlara dikkat edin. Burada Campo Formio Anlaşması çok soruluyor. Ona dikkat edelim. Bu Son Lorenzo, Lunéville, Amiens bunlar detaydır. İlk bileceğiniz, ilk öğreneceğiniz bilgilerdir. Yani sizler yakın Avrupa tarihi gibi bütün bilgileri bildikten sonra bunlara bakın. Bunlar ilk bakacağınız yerler değil. Yani yakın Avrupa tarihi ilk bakacağınız yerler ne, neresidir? Fransız ihtilalidir ya da Metternich sistemidir. Ya da orada nedir? Napolyon savaşlarıdır. Ya da bin sekiz yüz otuz ihtilaller, bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilallerdir. İlk oralara bakacaksınız. Sonra bu detay kısmı. Yani kafanızda bir şablon oluşturacaksınız. Kafanızda bir şablon oluşturmaya çalıştıktan sonra detaylara bakmak lazım. Mesela ben bazen WhatsApp gruplarına görüyorum. Herkes bir bilgi paylaşıyor ve herkes o bilgi bilmek zorunda olduğunu düşünüyor. Hayır. Kafanızda bir taslak olacak. Yani taslak derken şunu. Yani mesela Avrupa tarihi çalışıyorsunuz ya. Orta Çağ Avrupası deyince aklına ne geliyor? Yüzyıl savaşları değil mi? Aklına geliyor direkt. Ya da işte Jeanne d'Arc aklına geliyor. Krizi Savaşı aklına geliyor. Ya bunların kronolojik sırasını bilmek lazım. Kafanızda bir taslak oluşturmak lazım. Yedinci soruya geldik. Yukarıdakilerden hangilerinin Fransız ihtilalinin sonuçlardan olduğu savunulabilir?
Özgürlük, adalet kavramları ön plana çıkacaktır sevgili dostlar. Skolastik düşünce yaygınlaşması. Orta Çağ Avrupa'sında biliyorsunuz yaygınlaşıyor. Mutlak monarşi güç kazanması, o da olmaz. Milliyetçilik, eşitlik fikirlerinin yayılması olacaktır sevgili dostlar. Cevap bir ve dört olacak. Bu yoruma dair bir soru. Bu yapabileceğiniz bir sorudur sevgili dostlar. Aşağıdakilerden terimlerden hangisi amaca ulaşmak için her yol mübahtır şeklinde özetlenen düşünceyi temsil eder? Makyavelizm'den bahsediyor. Machiavelli'nin öne sürdüğü bir düşüncedir. Amaca ulaşmak için her yol mübahtır anlayışı. Merkantilizm o coğrafi keşiflerden sonra gelişen bir kavramdır. Bir ülke ne kadar çok altın ve gümüşe sahip olursa o kadar zengin olur anlayışı. Merkantilizm Osmanlı'daki karşı fiskalizmdir biliyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Sürrealizm gerçeküstücülüktür o da. Dokuzuncu soruya geldik dostlar. Alman Başbakanı Bismarck bin sekiz yüz altmış altıda İtalya, Fransa, e, İtalya ve Fransa Akdeniz'deki menfaatler için birbirleri ortaklığa giremezler. Akdeniz akraba arasında taksimi mümkün olmayan bir mirastır. Akdeniz saltanatı İtalya'ya aittir diyerek İtalya ile Fransa'yı Akdeniz'de karşı karşıya getirmek istiyor. Bu yolla hem Fransa'yı Avrupa dışına meşgul etmeyi hem de İtalya'yı hoş görünerek kendi yanına çekmeyi e, amaçlıyordu. Bununla birlikte Fransa'yı da bin sekiz yüz seksen ikide Tunus'u işgal etmesi konusunda cesaretlendiriyor. Bak bu kim? Otto Bismarck. Adam o, yani o Avrupa'yı ne yapıyor? Dağıtıyor resmen. İtalya, İtalya bir de Almanya. Burada birbirine düşürmeye çalışıyor. Yani e, güç dengesi oluşturmaya çalışıyor. Buna göre Almanya Fransa'yı Tunus'u işgal etmesi için cesaretlendirmesi nedeni nedir? Burada Otto Bismarck'tan bahsediyor. Burada bakın şu bağlantıyı düşüneceksin. Şimdi eğer, eğer burada bakın e, Almanya Fransa'yı başka bir itiyorsa arkadaşlar, başka bir itiyorsa yani onu Afrika kıtasına yönlendiriyoruz. Demek ki buradaki Avrupa kıtasına bir şey görmesini istemiyor. Yani sen bak burada takılma, git orada takıl demek istiyor. Burada öyle bir şey arayacağız bakın. Alman İtalya'nın o dönemde araların bozulmaz. Hayır, alakası yok. İtalya'nın Almanya müttefiki olan Avusturya Macaristan topraklarının gözü. Hayır. Biz bak Afrika kıtası dedik, Tunus dedik değil mi? Gider. Almanya ile Fransa arasında ittifaklarının doğması değil. Tunus'un coğrafi olarak Fransa İtalya'dan daha yakın konumda olması. Alakası yok arkadaşlar. Fransa'ya Alsace-Lorraine'in acısını unuturarak intikam almasını önlemek istemesi. Ha, bak burada ne yapmaya çalışıyor Otto Bismarck? Ya diyor kardeşim bak Tunus var diyor. Oralar güzeldir. Çeşme akıyor diyor. Orası e, değerli madenler var. Yani ne yapıyor burada? Almanya'yı bakın. Yani Almanya Fransa'yı yanından uzaklaştırıp başka yerde oyalanmasını istiyor. Yani Alsace-Lorraine'in acısını unutup intikam alması söylemeye çalışıyor. Yoksa Fransa burada kalsa güç bilemeye çalışır Almanya'ya karşı. Cevap Edirne. Bak böyle mantıklı sorular çözmeye çalışın. Yani soruda mantık aramaya çalışan.
onuncu soru, Viyana Kongresi'nden sonra imzalanan Kutsal İttifak Anlaşması'na yer alan devletler aşağıdakilerden hangisine yer verilmiş? Viyana Kongresi bin sekiz yüz on beşte toplanmıştır biliyorsunuz. Bu Kutsal İttifak'ta yer alanı Rusya, Prusya, Avusturya. Bak hepsinin sonu yayla bitiyor. Rusya, Prusya, Avusturya. Tamam. Hatta bakın bu Viyana Kongresi'ne İngiltere'de etkili olacaktır arkadaşlar. Burada cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak. bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz kırk sekiz yılları arasında İngiltere ile Çin arasında gerçekleşen Afyon Savaşı olarak bilinen savaş sonunda yapılan aşağıdaki anlaşmalar hangisi Çin batılı ülkeleri limanlarını açmıştır? Burada sözü edilen anlaşma Nanking Anlaşması'dır. Nanking Anlaşması bu Afyon Savaşlarından sonra e, Çin batılı ülkeleri de limanlarını açmıştır diyeceğiz arkadaşlar. E, şimdi bu diğer anlaşmalara baktığımızda mesela Shimonoseki Anlaşması biliyorsunuz Japonya ile Çin arasında yapılan bir anlaşmadır. Bu anlaşmaya baktığımızda bakın mesela Japonya başına biliyorsunuz Mutsuhito diye biri geliyor. Mutsuhito ne yapıyor? Japonya, Japonya yapan adamdır. Japonya'yı geliştiren ve Japonya'nın dünya siyasetinde rol oynayan olmasını sağlayan kişidir. E, Mutsuhito ve özellikle büyük fabrikalar kuracaktır. iki bin, iki binden fazla fabrika açacaktır. Başkent Kyoto'dan Tokyo'ya taşıyacaktır. Çok önemli bir isimdir bu Mutsuhito. Ve Mutsuhito bu sanayi hamlesini yaptıktan sonra artık ne oluyor? Artık Japonya'ya Japon topraklar yetmiyor ve ham madde ihtiyacı doğacak. Ve bizim Japonya gidip nereye saldıracak? Kore'ye saldıracak. Kore'ye saldırınca Kore kimin toprağıydı? Çin toprağıydı. Çin'le karşı karşıya gelecek. Yapılan savaşı Japonya kazanıyordu. Ve hangi anlaşma imzalanacaktı? Shimonoseki Anlaşması imzalanacaktı. Yani Shimonoseki Anlaşması e, daha çok neyle alakalıdır diyeceğiz arkadaşlar. Ee, hani Japon-Çin savaşının sonuna erdiren anlaşma oldu bileceğiz. Şimdi Tilsit Anlaşması burada değil zaten arkadaşlar. Pekin Anlaşması Avrupa devletleri Çin arasında yapılan bir anlaşmadır. Çin toprakları e, ve limanları tamamen Avrupa sömürgesine açık hale getirmiştir bu Pekin Anlaşması. Bu Pekin Anlaşması bin sekiz yüz altmışta imzalanacak. Ona da dikkat edelim. Tientsin Anlaşması, bunu biraz telaffuz etmek zor. bin sekiz yüz elli birde imzalanan bir anlaşmadır. Bu da e, Avrupa sömürgesine karşı Çin halkı e, burada karşı karşıya gelecekler. Ve zaten sonrasında arkadaşlar e, Çin, İngiltere, Fransa yaptığı anlaşma neticesinde burada da limanlarını kime açacaktır? Avrupa'ya açacaktır. Ama burada cevabımız Nanking Anlaşması olacak. Nanking Anlaşması anahtar kelime nedir? Afyon Savaşları. Yani Afyon Savaşlarından sonra imzalanan bir anlaşmadır diyeceğiz. Bu da güzel bir soru sevgili dostlar.
on ikinci soru. Kral tarafından desteklenen ve yönetimde etkili olan Mazarin politikalarına rahatsızlık duyan bir kesimin bin altı yüz kırk sekiz bin sekiz yüz elli üç yılları arasında Fronde İsyanı adıyla bilinen ayaklanmayı gerçekleştiren ülke tabii ki de Fransa'dır. Bak, Fronde Savaşı Fransa'da gerçekleşen bir e, Fronde İsyanı Fransa'da gerçekleşen bir isyan olduğunu bileceğiz sevgili dostlar. Özellikle on dördüncü Louis de bunu destekleyecektir arkadaşlar. Bir araştırmacı incelediği bir Balkan haritası Selanik, Yanya, Manastırı Osmanlı Devleti sınırları içerisinde Sırbistan, Karadağ, Romanya'yı bağımsız birer ülke olarak görmektedir. Bu harita aşağıdaki dönemlerde hangisine aittir? Güzel bir soru. Kaliteli bir soru bir kere sevgili, sevgili arkadaşlar. Bakın Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız olmuş. Hocam bak bu Sırbistan, Karadağ, Romanya ne zaman bağımsız olacak? bin sekiz yüz yetmiş sekiz hangi anlaşmayla? Berlin Anlaşması ile imzalanacak bin sekiz yüz yetmiş sekiz. E şimdi bu Berlin Anlaşması hani Sakar diye kodluyoruz. Sakar. Sırbistan, Karadağ, Romanya. Bu üçü bağımsız olacaktır. O zaman hangi döneme aittir? Bak bin sekiz yüz yıllar on dokuzuncu yüzyıl oluyor. on dokuzuncu yüzyılın kaçıncı yarısı? İkinci yarısı, hatta son çeyreği oluyor. O yüzden on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısı oluyor. Bak böyle sorular gelmiş. Yani şimdi e, düşündüğümüzde o kadar bilgi öğreniyorsun. Ama bu bilgiyi bak, bu bilgi mesela farklı alanlara entegre etmekle alakalı. Bu neyle mesela e, buradaki tarihsel zamanla soruyu çözüyorsun. bin sekiz yüz beşte İngiltere'nin İspanyol desteğindeki Fransız donanması yenilgiye uğratarak denizlerdeki üstünlüğü kurduğu savaş aşağıdakilerden hangisi olduğu süreci sevgili dostlar? Burada Trafalgar Savaşı diyeceğiz. Ee, İngiltere İspanyol desteğindeki Fransız donanmasını yenilgiye uğratacak ve denizlerdeki üstünlüğü koruyacaktır. Denizlerde İngilizler her zaman üstündür sevgili dostlar. Bu Waterloo Savaşı'na dikkat. Waterloo Savaşı bin sekiz yüz on beşte biliyorsunuz e, Napolyon yani Fransa nereye saldırıyor? Napolyon direkt nereye saldırıyor? Direkt İngiltere'ye saldıracak. İngiltere saldırıyor. Prusya yani diyor Prusya destek vermedi. Ani bir saldırıyla İngiltere saldırıyor. İngiltere saldıracak Napolyon ama e, burada e, İngiltere çok iyi bir direniş gösterecek. Prusya yardıma gelmedi halde İngiltere çok iyi bir direniş gösterecek ve en son bizim Napolyon dönmek zorunda kalacak. Dönünce tabii e, yani dönüş yoluna girdiği zaman askerler soruyor diyor. E, nereye gideceğiz? Diyor e, Paris'e, gerisini Allah bilir diyor. Zaten daha sonra bu Waterloo Savaşı'ndan sonra Napolyon Fransa'ya dönüyor. Fransa'da e, yani e, Paris'e dönecek. Paris'e döndükten sonra sürgüne gönderilecek ve sürgün sırasında hayatını kaybedecektir. E, Napolyon hayatı çok ilginçtir. Napolyon filmi var. Geçen sene gösterime girdi. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu diğer savaşlarda Austerlitz, Friedland Savaşı, Jena'sı bunlar hepsi arkadaşlar neyle alakalıdır?
E, Napolyon Savaşları'dır diyeceğiz. Piemonte Krallığı'nın faaliyetleri aşağıdaki devletlerden hangisinin siyasal birliğini kurmasına etkili olmuştur? Az önce hani dersin başında söylemiştik, videonun başına. Piemonte derse aklımıza İtalya gelsin. Prusya derse, bak Prusya derse aklımıza kim gelsin? Almanya gelsin sevgili dostlar. E burada Piemonte demiş, aklımıza İtalya gelecek. Cevabımız A seçeneği olacak. Yakın Çağ Avrupa tarihi ilgili on beş sorunun çözümünü yaptık. Tabii videoları olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum. Ama onun yanında bir de ekstra bilgi de vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. E, videolar hakkındaki yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda, bu videonun devamında Yakın Çağ Avrupa tarihi ilgili soru çözümü yapacağız. Kendinize çok çok iyi bakın.